Yağlarımızın içinde farkında bile olmadığımız gizli bir anahtar olabilir mi? Bilim insanları metabolizmamızda şaşırtıcı bir mekanizma keşfetti. Kalori kısıtlaması yıllardır kilo vermenin temel yöntemi olarak biliniyordu. Ancak şimdi ortaya çıkan bulgular tek bir amino asidin, sisteinin bu sürecin gizli tetikleyicisi olabileceğini gösteriyor. Sistein seviyesi düştüğünde beyaz yağ hücreleri enerji yakan kahverengi yağa dönüşüyor. Yani vücut daha fazla kalori harcıyor ve ısı üretiyor. Farelerle yapılan deneylerde sistein üretemeyen ve diyetinde bulunmayan hayvanlar sadece yedi gün içinde vücut ağırlıklarının dörtte birini kaybetti. Ancak uzun süreli eksiklik tehlikeli boyutlara ulaştı. Peki bu insanlar için de geçerli mi? iki yüz otuz sekiz kişi üzerinde yapılan analizler, kalori kısıtlamasında yağ dokularındaki sistein seviyelerinin düştüğünü ortaya koydu. Bu da kilo kaybının yalnızca enerji dengesiyle değil, sistein üzerinden de işlediğini düşündürüyor. Ama dikkat! Sistein yalnızca yağ metabolizmasını değil, bağışıklık sisteminden hücre enerjisine kadar birçok yaşamsal süreci yönetiyor. Bilinçsizce düşürmek ciddi riskler taşıyabilir. Belki de asıl soru şudur. Geleceğin kilo yönetiminde kalori kısıtlaması mı ön planda olacak yoksa sistein dengesini kontrol etmek mi?